Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için muhteşem bir video ile geldim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz Erkan Meriç'ten. Erkan Meriç bugün salona gitmiş ve saç bakımı yaptırmış. E, güzelliğine biraz da güzellik katmış. Evet arkadaşlar, Erkan Meriç e, tabii ki de e, şehir dışına gidiyor ve şehir dışına gittiği için de e, kendi için çok güzel saç bakımı yaptırıyor ve e, salondan paylaştığı güzel paylaşımı e, sosyal medya hesabından paylaşmış ve herkes tarafından e, çok beğeni almış, herkes çok beğenmiş. E, oldukça güzel görüntülerini herkes tarafından çok sevilmiştir. Evet arkadaşlar, Erkan Meriç'ten gelen aşk dolu görüntüler sizler için. Karizmatik Erkan Meriç her gün yepyeni paylaşımlar yapmaya devam ediyor. Erkan Meriç'ten gelen en güzel, muhteşem görüntüleri sizler için topladık ve video şeklinde paylaşmaktayım. Umarım beğeneceksinizdir arkadaşlar. Hoşça kalın.